Aa, aa, ne fa- çok fakirim. Ay. Bir zamanlar zengindim. Ama fakir olmaya çok gücüm yetti. Şirketim vardı. Şirketim battı. Evim vardı. Evim patladı. Sonra da fakir oldum. O hiç olamadı. Hiç olmuyor. Olamıyoruz. Hiç çok çok fakir olduğumu herkes biliyor. Aa, zengin taşınmış. Yanına bir gidip para istemem lazım. Tık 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 tık. Kim o? Benim. Fakir. Gel. Zengin abi, ben çok fakirim. Bana birazcık para verir misin? Hayır, git buradan. Peki zengin abi. Böyle niye zenginler var dünyada Allah'ım? Burada ne varmış Allah'ım? Satılık dükkan. Güzel mi ki ama? Ama ben alamam. Allah'ım çok fakirim. Evime bak Allah'ım. Dapdağınık Allah'ım. Hiçbir eşyam yok Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et Allah'ım. Çok fakirim. Belim çok acıyor. Artık burada oturmaktan çok sıkıldım. Gidip bir daha istemem lazım. Tık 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 tık. Gel. Abicim lütfen bana para ver zengin abi. Çok ihtiyacım var. Dede, dedem yataklarda. Allah lütfen lütfen yardım et. Peki al oradan para. Sadece beş tane elmas blok. Teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederim. Aa, sonunda. Sonunda para verdiler bana. beş tane kırk beş T L'm var. Başka hiç param yok. Paramlarımı şuraya koyayım. Ah ah. Niye ben böyle oldum ya? Niye? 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 Çok iyiydim. Evim yandı. Çok iyi bir gündü. Acaba şu marketin içi güzel midir bir baksam. Satılık dükkan. Merhaba zengin abi. Efendim. Zengin abi şurada bir market var, içine bakabilir miyim? Bak, alacaksan alırsın. Tamam zengin abi. Çok teşekkür ederim. Gideyim birazcık yavaş yavaş. Oo, çok güzel. Alabilsem ki. Ama alamam. Şunu götürüp geri zengine vereyim.
Alabilsem seni, alabilsem seni.
Al zengin anahtarını. Dur. Al zengin anahtarını. Buraya koydum, tamam mı? Çok fakirim. Olamaz. Olamaz. Hiç olamayacak. Çok fakirim ya. Niye bana böyle zenginler kötü davranıyor? Çok güzel hava. Çocuklar hep dışarıda geziyor, oynuyor. Ama ben hiç gezemiyorum. Niye böyle hep oluyor? Atlar ne güzel eğleniyor. Market ne güzel açılıyor. Zengin ne güzel geziyor. Ben de burada oturuyorum. Hiç olmuyor ama böyle. Bir şey söylemeye de gelmiyor hemen. Kızıyorlar. Neyse. Anlatmaya gelmiyor hiç.
Kendime elbise yapmak için çok istiyorum ama yapamıyorum. Nedense hiçbir şeyim yok. Biri bana yardım etsin ama kimse bana yardım etmiyor. Lütfen bana yardım edin. Lütfen. Abi. Efendim. Abi lütfen bana bir şey ver. Olur mu ki? Bak istiyorsan. Abi. Abi çok ihtiyacım var lütfen. Abi sen de mi çok fakirsin? Hayır, ben zenginim. Belli. Bir, iki tane altın bloktan alayım abi. Lütfen al. Al git. Tamam abi. Çok teşekkür ederim. Yuppi. Benim de artık büyük evim olacak. Marketim olacak. Artık çok istiyorum. Marketim olacak. Götürüp şunları zengine vermem lazım. Zengin. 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 Efendim. Şu yandaki marketi alacağım, tamam mı? Tamam, parasını ver. Zengin al şuraya parasını koyuyorum. yirmi üç diamond. Tamam, git al. Hayırlı olsun. Sağ ol zengin. Şimdi gideyim bari artık. Ah ah, marketim oldu yıllar sonra. Ama bu marketi nasıl düzelteceğim? Hiç eşyam yok ki. Neyse paralarımla bir şeyler yaparım. İnşallah kolay bir şey çıkar. İnşallah güzel bir şey çıkmasını istiyorum Allah'ım. İnşallah bir şeyler güzel bir şey çıkar Allah'ım. Bu marketi yıllar sonra kavuştum Allah'ım. Aa, ya, ya hepsi rüya mıydı? Of, ne güzel ama rüya. Rüyamı çok beğenmiştim ben ya. Rüyam çok güzel. Ki bu marketin sahibi olmuştum. Anahtarı açmıştım. Satılmış artık. Ne güzel artık marketimiz bile yok artık. Ne kötü Allah'ım. Ne kötü. Allah'ım seni çok seviyorum. Lütfen seni bir kimsesizlerden ayırma Allah'ım. Lütfen.
Bu evi kendime artık is- istemeyeceğim. Yatayım bari. Vaa, ne oldu bana? Niye evimin burada aslında doğdum? Olamaz. Neyse.